Her gün verdiğimiz kararların, yaptığımız alışverişlerin, hatta kariyer seçimlerimizin arkasında yatan gizli bir mantık olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bu bölümde Charles Wheelan'ın harika kitabı Çıplak Ekonomi'yi kendimize rehber edinip gündelik hayatın o bildiğimiz yüzeyini şöyle bir kazıyacağız ve dünyamızı şekillendiren o şaşırtıcı ekonomik prensipleri bir bir ortaya çıkaracağız. Pekala, hadi konuya dalalım. Ama öyle sıkıcı bir ekonomi dersiyle falan değil. Hepimizin bildiği basit bir soruyla. Tavuk neden karşıdan karşıya geçti? Bu sorunun cevabı, inanın bana, sandığınızdan çok daha fazlasını anlatıyor. İşte bir ekonomiste sorsanız muhtemelen size bu cevabı verirdi. Kulağa biraz garip ve komik geliyor, değil mi? Ama bu esprili cevap aslında ekonominin en temel kavramlarından birini, yani fayda dediğimiz şeyi şahane bir şekilde özetliyor. Aslında bu basit şaka, insan davranışlarının çok ama çok büyük bir kısmını anlamamız için bize bir anahtar veriyor. Çünkü ekonomi, en temelde bireylerin ve şirketlerin kararlarını nasıl verdiğini anlamaya çalışır. Aslında her şey iki temel varsayıma dayanıyor. Birincisi, hepimiz, yani bireyler, kendimizi olabildiğince iyi bir duruma getirmeye, hayatımızdan en yüksek tatmini almaya çalışırız. İkincisi ve firmalar mümkün olan en yüksek kârı elde etmeye odaklanır. Bütün o karmaşık teorilerin özü aslında bu kadar basit. Peki nedir bu sürekli bahsettiğimiz fayda? Sadece para mı? Kesinlikle hayır. Fayda, iş ve özel hayat dengesinden tutun da akşam hangi filmi izleyeceğimize kadar verdiğimiz tüm kararları kapsar. Mesela daha az maaşlı ama sevdiğiniz bir işi seçtiğinizde aslında daha yüksek bir psikolojik faydayı tercih etmiş oluyorsunuz. Şimdi ilginç kısma geliyoruz. Bireyler kendi faydalarını, şirketler de kendi karlarını düşünürken ortaya sihirli bir şey çıkıyor: piyasa. Düşünsenize, Paris'i kim besliyor? Milyonlarca insanın yaşadığı bir şehre her gün tonlarca gıda merkezi bir planlama olmadan nasıl ulaşıyor? İşte bu harika bir soru. Sadece bu iki basit güdü, yani kendi faydamızı ve şirketlerin de karlarını düşünmesi, ihtiyaçlarımızı ve isteklerimizi inanılmaz bir verimlilikle karşılayan güçlü bir sistem yaratıyor. Çünkü şirketler ancak bizim satın almak istediğimiz şeyleri üreterek para kazanabilirler. Ve bu ortamda oluşan rekabette fiyatları aşağı çeker, yeniliği ve gelişimi tetikler. Fakat burada çok ama çok önemli bir nokta var. Piyasanın ahlakı yoktur. Piyasa neyin iyi ya da değerli olduğunu umursamaz. Sadece kıt olanı ödüllendirir. Elmasların sudan çok daha pahalı olması bizim için daha önemli olmasından değil, sadece daha nadir olmasındandır. Unutmayın, piyasa bize neye ihtiyacımız olduğunu değil, neyi satın almaya istekli olduğumuzu verir.
Firmaların karlarını nasıl maksimize ettiğine dair gündelik hayattan bir örnek. Uçakta yanınızda oturan kişinin büyük ihtimalle biletine sizden farklı bir para ödediğini biliyor muydunuz? Çünkü havayolu şirketleri iş için seyahat edenlerle tatile çıkanları birbirinden ayırmaya çalışır. İş için uçan biri daha esnek ve daha fazla ödemeye hazırken, tatilci haftalar öncesinden en ucuz bileti arar. Şirketler de bu iki gruba farklı fiyatlar sunarak, yani fiyat ayrımcılığı yaparak ceplerine girecek parayı en üst seviyeye çıkarırlar.
Teşvikler o kadar güçlüdür ki, bazen iyi niyetle yola çıkılan, kağıt üzerinde çok mantıklı duran planlar bile insanların gerçek hayattaki tepkileri hesaba katılmadığında feci şekilde geri tepebilir. Gelin size bunun en çarpıcı örneklerinden birini anlatayım.
Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz, yer Meksiko. Şehrin havası o kadar kirli ki adeta nefes alınamıyor. Hükümet bu çok ciddi çevre sorunuyla başa çıkmak için bir çözüm bulmak zorunda.
Ortaya konan plan kağıt üzerinde oldukça mantıklı görünüyor. Plakanın son rakamına göre her arabanın haftanın bir günü trafiğe çıkması yasaklanacak. E, daha az araba, daha az kirlilik demek. Gayet basit değil mi?
Peki sizce bu dahiyane plan işe yaradı mı? Cevap sizi gerçekten çok şaşırtacak.
Hayır, yaramadı, hatta tam bir felakete dönüştü. İnsanlar bu kısıtlamadan kaçınmak için kendilerince bir çözüm buldular. Gidip ikinci el, daha ucuz ve genellikle çok daha fazla kirleten eski arabalar aldılar. Sonuç ne oldu? Yoldaki araba sayısı azalmadığı gibi trafiğe daha fazla kirleten araba çıktı, benzin tüketimi arttı ve hava kirliliği sorunu daha da beter bir hale geldi.
İşte bir başka bomba gibi örnek. İsrail'de bir kreş çocuklarını sürekli geç alan velilere para cezası getiriyor. Sonuç? Veliler daha da fazla geç kalmaya başlıyor. Neden? Çünkü para cezası gecikmenin yarattığı ahlaki utancı ortadan kaldırıyor ve bunu parayla satın alınabilen bir hizmete dönüştürüyor. Yani işin özü şu: İnsanları neyin motive ettiğini doğru anlamazsanız en iyi niyetli planlarınız bile tam ters tepebilir.
Klasik ekonominin merkezinde büyük bir varsayım vardır. İnsanlar her zaman rasyonel, yani mantıklı karar verirler. Ama şöyle bir etrafımıza ve kendimize baktığımızda durumun pek de öyle olmadığını biliyoruz, değil mi? İnsanlar olarak her zaman mantıklı kararlar almıyoruz.
Bakın, Nobel ödüllü ekonomist Richard Thaler bu durumu ne güzel özetliyor. Hepimizin ortak, tahmin edilebilir mantıksızlıkları var. Mesela kaju problemi diye bir şeyden bahseder. Misafirlikte önünüze konan kaju kasesi, siz istemeden kaldırıldığında aslında rahatlarsınız. Çünkü o kase orada dursa iradenize hakim olamayıp hepsini yiyeceğinizi bilirsiniz. İşte bu bizim rasyonel olmayan yanımız.
Basketboldaki sıcak el yanılgısını düşünün. Taraftarların neredeyse tamamı, yani yüzde doksan biri, bir oyuncu üst üste birkaç başarılı atış yapınca bir sonrakini de atma ihtimalinin arttığına inanır. Ama N B A'in milyonlarca atışlık verileri incelendiğinde ne ortaya çıkıyor biliyor musunuz? İstatistiksel olarak kesinlikle hiçbir fark yok. Tamamen rastgele bir olayda biz bir desen, bir anlam görmeye o kadar meyilliyiz ki bu durum bizi sürekli hatalı varsayımlara itiyor. Peki, o zaman tablo şu. Bir yanda güçlü ama ahlaki değerleri olmayan piyasalar, diğer yanda zeki ama bazen tahmin edilebilir şekilde mantıksız davranan biz insanlar. Bu iki gücün bir araya gelip her şeyi kaosa sürüklemesine ne engelliyor? İşte bu noktada oyunun kurallarını belirlemek, yani her şeyin yolunda gitmesi için bir çerçeve sağlamak hükümete düşüyor. Hükümet aslında kapitalizmin üzerinde ilerlediği rayları döşer. Mülkiyet haklarını korur, sözleşmelerin uygulanmasını sağlar, dolandırıcılığı önler, yollar ve köprüler gibi tek başımıza yapamayacağımız altyapı yatırımlarını yapar. Bunlar olmadan modern bir piyasa ekonomisinin işlemesi mümkün değil. Tabii bu dengeyi kurmak her zaman o kadar kolay değil. Hindistan'ın Delhi şehrinde hükümet kirlilik yaratan fabrikaları kapatmaya karar verdiğinde ne oldu biliyor musunuz? İşlerini kaybetmekten korkan binlerce işçi sokağa dökülüp çevreyi kirleten fabrikaları desteklemek için protesto yaptı. Bu, ekonomik tercihlerin teorik olmadığını, gerçek ve bazen çok acı insani sonuçları olduğunu gösteren bir örnek. Sonuç olarak ekonomi bize sihirli çözümler sunmaz. Bize seçenekler arasındaki kaçınılmaz ödünleşimleri, yani alver ilişkilerini gösterir. Piyasa çok güçlü bir araç, evet, ama mükemmel bir çözüm değil. Asıl sormamız gereken soru şu: biz bu güçlü araçla ne tür bir toplum inşa etmek istiyoruz? Amerikan modeli gibi inovasyonu ve büyümeyi önceliklendiren ama daha büyük eşitsizlikler yaratabilen bir sistem mi? Yoksa Avrupa modeli gibi sosyal güvenceyi daha çok önemseyen ama belki de daha yavaş büyüyen bir sistem mi? İşte bu sorunun cevabı ekonomide değil, bizim değerlerimizde yatıyor ve bu aracı nasıl kullanacağımız da tamamen bize bağlı.